Evet. Bu su burada patlamış. Tamir eden de yok. Bir bakalım. Öğlen sıcağında bahçeye çıkılmaz ama çıkmak zorundaydım. Ne var ne yok. Ay ısırganlar bacağımı yaktı. Marullar tohuma kalkmış. Tazecik olmuş. Şunlardan da toplayayım giderken. Ah, biber büyümeden biber vermiş. İlk önce boyunu büyütseydi. Maşallah. Aa, maşallah maşallah. Sen burada büyümüş müsün? Sen burada büyümüş müsün? Şuraya doğru gidelim. Diğer tarafa. Yılan olmasa bari buralar. Biraz akşam serini düşseydi iyiydi ama fasulye bakmam lazım. Oh, maşallah, maşallah. Bu oturak fasulyeleri de bu yüzden sevmiyorum. Kılçıklı galiba bunlar. Genelde öyle oluyor. Toplayayım da kartlamasın. Maşallah maşallah dökmüş. Çok küçüklerini almayayım da bir daha bahçeye gelince lazım olur. Şimdi düzce ineceğim. İş yerinde pişiririm.
Ah Allah. Vay maşallah. Emeğimizin karşılığını çabuk aldık. Çok şükür. Ramazan'da mı dikmiştim bunu acaba? İki ay olmuştur galiba. İki ay on gün Ramazan'la kurban arası. Hadi iki buçuk ay diyelim. Ektik. Bakımı yaptık derken vakit doldu. Şimdi Allah nasip ederse yiyeceğiz. Geçen hafta vardı bunlar, toplamadım. Biraz daha büyüsünler dedim. Bak ipli, görüyor musun? Aslında bu oturak fasulyeden dikmemek lazım. Bak ipli. Heh. Çok lazımdı ipi. Neyse. Bir de sırık fasulyeler daha çok döküyor. Bunlar şimdi bir iki dökmeye, toplamaya biter. Evet. Buradan öteki tarlaya gidelim. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Köyde oturmak isteyen köyde otursun. Şehirde oturmak isteyen şehirde otursun.
Benim ayağım toprağa basmalı. Nasip olmadı ama bize köy yeri. Allah'ım herkesin kendine versin. Şunları da unutmayayım şurada. Ha. Bak bunlar iyi oluyor işte. Döktükçe döker alalım. İşte eteğime bulaştı. Yapışkan otlar. İyi iyi. Ben şimdi buradan toplayacağım. Bunları gideceğim. Akşama kızım bana gelecek, torunum. Annesi gezmeye gidecekmiş hanım. Çocuğu bana getirecek. Maşallah bu da dökmeye başlamış. Bu da demek ki erken fasulye. Erken diye diktik ama ben de pek anlamam bu işlerden. Sadece çok heves ediyorum. Allah'ım gönlüme göre ver ya. Allah'ım kendime ver. İki karış yerin davasını görmektense Allah'ım herkesin kendine versin.
Ya. Bugünkü şeyi kurtardık. Aa, bu çok güzel. Çok iyi. Aa, ben bunu hiç tahmin etmedim döker diye. Aynı anda döktüler. Aa, çok güzel. Oturak fasulye dikip de kılçıklı olacağına geç olsun, sırık fasulye olsun. Buna bakayım. Bunda da var mıdır? Bunlara ben hiç bakmayacaktım. Tesadüf. Vay vay vay. Oh, bir güzelliğe bak. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh, oh. Maşallah bunları güzel sulamak lazım. Sende var mı kızım? Var tabii. Sen de mi döktün kızı? Sen de mi döktün? Maşallah size ya Rabbim. Allah'ım. Vallahi billahi şu insanlara hizmet edene kadar şu toprağa hizmet etsen. İnsanlar nankör geliyor. Her şeyi unutuyor ama bak şu güzelliğe bak. Su gibi. İnsanlardan nankörlük görene kadar, her şey hiçe sayılana kadar, hiçbir şey yapılmamış gibi olana kadar böyle bak Allah'ın toprağına çalış. Siz nasıl güzelsiniz böyle. Sana da bakalım. Sende de var mı kızım? Oh oh. Varmış varmış varmış. Daha yeni döküyor bunlar. Allah nasip ederse haftaya daha çok alırız.
Unuttum kalmış mı? Buradaki biberleri gübrelen yaktık. Gübreyi fazla kaçırdı. Maşallah. Kabağımız da burada. Kabağımızı da alalım. Bunları büyümeden alalım. Mis mis. Başka var mı? Yok. Aa, burada da varmış. Bak geçen hafta bu yoktu. Büyümüşler maşallah. Ah, bak. Şimdi güzel bir kızartma yaparım. Çayın yanına yeriz. Şunu da unutmazsın ya. Allah'ım. Verdiğin nimetlere şükürler olsun ya. Tarlaya bu sıcakta girilir mi? Biraz serin düşsün de lahana toplarım. Bizim geline götürürüm. Evet. Bu villam. Burası kafe. Sobanın üstü yazın lazım oluyor. Meydan ateşi yakarken. Burası Düzce Gölyaka. Fındık altı vuruyorlar. Otları biçiyorlar. Bu yukarı giden yol. Eskiden buradan gidiş geliş yapılırdı. on yedi Ağustos depreminden sonra bu alt mahalleye taşıdılar. Evleri alt mahalleye vurdular.
Karşısı Karaman. Karşısı Saçmalı. Kardüz Yaylası. Yakınlaştıralım bakalım. Bu aşağıların ismini de bilmiyorum ama Hacı Süleyman Beyköy tarafı. Şu uzakta görünen yer Gölyaka. Düzce'nin bir kısmı. Düzce Beyköy sanayi bölgesi bile çıplak gözle gözüküyor da. Şu iki dağın arasında da bir köy var. Dere Mahalle. Şu ileride de Muhabbet'te köy var. Bu bizim minibüs. Bu benim arabam. Yandım sıcaktan. Şu çay içeceğim. Komik olacak ama çay içesim geldi. Burası da fındık evimiz işte. Fındık için yapıldı. Kalacak yerimiz yoktu.